Arkadaşlar bugünkü videomuzda Muhammed e, ev yapacak.
Evet, ben ev yapacağım şimdi arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş,
Senin yapın çok kötü ki. Ben senin yapını biliyorum. Senin ne yapacağını ben biliyorum ki.
sekiz, dokuz,
on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz.
dört, beş. Şimdi sessiz ol. Evet, sessiz ol. Arkadaşlar ben Sıraç'tan daha güzel yapıyorum.
Yalan. Yalan. Bunlara inanmayın.
Şimdi bir,
İnanmayın arkadaşlar buna.
üç, dört, beş.
İnanmayın Muhammed'e. Muhammed'e. Dur, yemek yiyorlar. Dayı.
Arkadaşlar
Acıktım.
beş. Değil mi? Yok değil. Şuraya. Lan bir büyük bir küçük ol. Oğlum şimdi de bu büyük oldu lan. Tamam. Evet oldu. Şimdi şuraları bunu da yapalım. Birazcık karma karışık olacak ama acaba aşağıda mı yapsaydım ama ya? Hadi şöyle devam edelim.
Kanalıma video atıyorum kanalım. Mücahit dayım hangi kanalına abone olursun diyor. Her kanalıma.
Hayır, şarj beş kaldı. Işığını açalım bari.
Çabuk yap Muhammed. Ben de yapacağım. Arkadaşlar neler yaptı bir söyler misiniz? Çok merak ettim. Muhammed söylemez bakın. Söylemez Muhammed söylemez. Muhammed benden küçük. Şaka. İnandınız mı? İnandınız mı ki? İnanmamışsınızdır. Kesinlikle dün çektiğim video kayıtlanmıştır ya. Değil mi Muhammed? Acı biber videosu çektim. <laughs>
O acı biber değildi, ketçaptı.
Ketçap da değildi oğlum. Nar şeydi. <laughs> Nar suydu.
Nar suyu değildi, nar ekşisiydi.
Nar lan. <laughs> Lan ben onu hiç sevmiyorum. Ya bana neden yedirdin onu?
<laughs> Sen de dur video çekelim.
Şeker sandım ya. Ya.
Bir dahakine büyük karpuz ver, onu bitireyim. Tamam mı?
Bir dahakine sana atom biber getireceğim.
Oha.
Ee, ne oldu? Korkuyor musun?
Ee, galiba. Bana turşu biber getir, onu yiyeyim.
Tamam o zaman turşu gel.
Turşu biber daha iyi. Benim için birazcık acı geliyor. Birazcık. Fazla değil ya. Lan o nasıl cam? Kaç katlı cam yaptın? Sadece bir tanesini yapabildin.
Dur lan benim evim çok kötü oldu.
<laughs> Çatısını yaparken bir kere ben de çekiyordum. Çatısını yaparken video bitti. Bilmiyoruz nasıl bitti, onu da bilmiyoruz. <laughs> Ne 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 ne. Gel Muhammed. Kendisi bir anda kapandı. Sevesler dolu falan dedi. Fotoğraf.
Neyler dolu?
Fotoğraflar. Fotoğraflar çoktu. Biz gittik tam yüzde doksanını sildik. Değil mi Muhammed?
Evet.
<laughs> Yüzde doksanını sildik bildiğin. Ve tam bir tane kaldı. Yüz olamaz artık. Annemin benden daha çok videosu var artık ama olsun. Annemden daha fazla abone alacağım sonuçta. Çok güzel videolar çekmiyor muyum ama?
Evet.
Böyle durabilir aslında ya. Sen şu an ev yapıyorsun ama evin kötü olabilir ha. Bunu söyleyeyim. Böyle yapıyorsun ya, evini şey falan yapamıyorsun.
Sıra sekisinden daha güzel yaptım.
Yalan.
Hacı Şakir evi.
<laughs> Çok güldüm, şaka şaka ya. O şakadan gülüştü.
Video durmuş mu yoksa devam ediyor?
Durmuştu.
Ya bakayım.
Durmadı, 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 durmadı.
Tamam devam ediyor. Şu an beş dakika.
Şeydeki durdu dedim.
Senin yaptığın dokuz dakikaydı. Sıraç iki saattir beni beklettin.
Yazık videosu çekelim mi?
Neyi?
Yazık.
O ne?
Ne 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 ne. <laughs> Şarkı koyuyoruz öyle.
Sessiz ol.
Oynuyoruz. Vardı ya hani şarkı koyuyorlar. TikTok'ta gördüm bir kere. Hem oyun oynuyorlar hem de hem de şarkı açıyorlar. Ne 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 ne.
Sen TikTok mu izliyorsun?
Evet. No. Hiçbir şey olmadı. Hiçbir şey olmadı. Muhammed'in sertecik kafasına vurdum. Aa, buraya sıkıştım. Arkadaşlar koltuğa sıkıştım. Koltuğa sıkıştım. Arkadaşlar koltuğa sıkıştım. Allah, koltuğa sıkıştım.
Bana karışırsan öyle olur.
Aa, çıkabilir miyim? Koltuktan son çıkan kazanır oynayalım mı? Çekelim. Ben bizim evde çekerim, tamam mı? Onu izle lütfen. Abone ve like atmayı da unutma Muhammed. Tamam.
Tamam.
Koltukta yirmi dört saat çıktım videosu çekeceğim ben. Tamam. Onu izleyin. Arkadaşlarım da. Beni seven kişiye çok teşekkür ederim. Siraç abi ben seni çok seviyorum demiş. Ben de seni seviyorum kardeşim. Yani
Siyah kim sana öyle yazdı?
pek kardeşim değilsin ama sayılır.
Siyah kim sana öyle yazdı?
Cidden yazmışlar. <laughs> Yazmış bir tanesi.
Ya.
Gör, Ela gösterdi bana.
Sen daha okumayı bilmiyorsun.
Cidden anneme öyle söyledi, ben de duydum. Beni çok seviyormuş. Ama adamın adam üçüncü sınıfa gidiyor. Yazma okuması var. Siraç abi, Allah be ya.
Sen bire gidiyorsun, çocuk üçe gidiyor, sana niye abi diyor ki?
Abi seviyor abi ya. Sen benim abim değil misin?
Yok kuzen.
Kuzen değil, abimsin sen benim. Sen benim abimsin. Abimsin sen benim. Allah! Battım! Aa! Göremiyorum. Göremiyorum. Göremiyorum.
Arkadaşlar si Siraç ölüyor. Neyse arkadaşlar lan oğlum.
Öldüm. Yardım et. Yardım et. Yardım et. Muhammed, koltuğa sıkıştım. Muhammed!
Koltuğa sıkıştım.
He, arkadaşlar evim oldu.
Totem da sıkıştı.
Böyle kötü oldu ama.
Arkadaşlar sakın Muhammed'in kanalına abone olmayın.
Arkadaşlar.
Allah kahretsin. Ah! Çık.